Ay. Yavaş, yavaş. Öldürecek misin beni ya?
Önüme çıktı birden, görmedin mi?
Ama ben gebe bir
Herkese selam arkadaşlar. Leyla ve Cihan'ı sevenler videomuzu beğensin ki sayımızı bilelim arkadaşlar. Bu bölümde neler olacaktı? Leyla bütün gerçekleri öğrenecekti ve babasının katilini Tufan'dı. Leyla Tufan'ı hapse mi gönderecekti? Tufan hapse girecekti ve Nur çok üzülecekti. Mani ise Nur'a artık düşman olacaktı. Ve Nur ne yapacaktı artık? Nur Leyla ile arkadaş mı olacaktı? Mani tekrar babasının yanına çöplüğe gidecekti. Leyla ve Cihan'ı sevenler videomuzu beğensin, abone olsun, yorum yapsın ki sayımızı bilelim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.